Dostum hoş geldin.
Merhaba dostum, hoş buldum.
Evet, bugün de bir sonraki kitabımız olan Oliver Twist'in neden okunmalı bölümünü yapacağız. Değil mi?
Hı hı.
Kitap benim yanımda.
Benim de burada.
Biz detaylı versiyonunu bir sonraki videomuzda çekeceğiz. Bu bölüm sadece bu kitap neden okunmalı, zamanında neden bu kadar önemli görülmüş,
Kısaca kitabın neden okunması gerektiğini, hangi yayın evinden okuyoruz, kaç sayfa onlara değineceğiz. Ayrıntılı değerlendirmesini zaten kitabı bitirdikten sonra çekeceğiz. Kitabı Can Yayınlarından okuyoruz. Can Klasik Yayınlarından. Yaklaşık 568 sayfa. Çeviri Nihal Yeğinobalı tarafından çevrilmiş. Gayet hani ben şu an kitabı başladık zaten. Gayet akıcı bir şekilde gidiyor. Kitabın çevirisi ve yayın evi hakkında çok da fazla araştırmaya gerek yok yani. Kitap sadece biraz uzun soluklu bir kitap normalin dışında ama o dönemin kitapları çoğu böyle zaten.
Charles Dickens'ın diğer bütün kitapları gibi.
Charles Dickens'ın diğer kitapları da böyle zaten. Zaten bu kitap hakkında ben biraz şöyle bilgi vereyim madem. Bu kitap bir önceki kitabımız olan Mr. Pickwick'in Maceraları kitabıyla aslında aynı anda yayınlanmaya başladı. Yaklaşık 9 aylık kısımları aynı anda yayınlandı. Bunu da hatırlatalım. Bu kitaplar tefrika halinde, yani dergilere bölüm bölüm yayınlandı. 1837 ve 39 yılları arasında yayınlanmış kitap. Daha sonra tabii biz böyle kitap halinde okuyoruz.
Yayınlandığı dergi Bentley'in Miscellany isimli bir dergisi.
Tefrika halinde. Hı hı.
Orada Charles Dickens zaten editörlük yapıyormuş. O derginin bizzat editörüymüş.
Zaten 9 aylık kısmı beraber yayınlanmış Oliver Twist ve Pickwick'le. Pickwick bitince Twist'le bir sonraki romanı olan kitapta yine aynı 9 aylık bir kısım aynı şekilde yayınlanmış. Beraber, yani bir romanı yazarken diğer romanı da yazıyor. Çok farklı bir durum. Bu kitabı neden okumalıyız kısmına gelirsek ben fikrimi söyleyeyim. Başladıktan sonra bazı tabii içimde duygular da gelişti. Kitap açıkçası Londra'nın yokluğunu anlatıyor. Oradaki sefilliği anlatıyor. Özellikle çocuk işçiler tarafından çekilen eziyetler, onların gördüğü zulümler üzerine kurulmuş bir kitap. Çünkü kendi çocukluğunda da bu çok fazla var. Ben de açıkçası farkındalık daha da fazla oldu. Yani daha fazla farkındalık yarattı. Kendi hayatından da esinlenerek kitabı yazdığı için, hani canlı canlı sürekli 2 senelik dönem içerisinde kitabı yazdığı için hayatındaki değişiklikler kitaba da etki yapmış. O açıdan da böyle duygu değişimini kitapta hissedebiliyoruz. O dönemin zaten dünyasında bu yoksulluk ve çocuk işçi çok fazla sıkıntı. Bu da Charles Dickens'ın kendi çocukluğunda da var. O yüzden bunu kitabına yansıtmış ve bu kitabı, yani o kibar alemi dediğimiz üst sosyetenin farkındalığını arttırmak için kullanılmış bir kitap bu. Yani biz de eğer vicdanımızla biraz olsun baş başa kalmak istiyorsak tam isabet bir kitap olur.
Bu açıdan önemli yani.
Öyle bir çağ düşün ki sanayi devrimi 1760 daha yeni başlamış. Yani bir sürü işçi lazım fabrikalara.
Hı hı.
Ama ne iş hakları var, ne işçi hakları, iş sağlığı, güvenliği, hiçbir şey yok. Bunlardan hiçbir şey yok. Yani daha Das Kapital'in yazılmasına bile 30 yıl var. <laughs> Öyle söyleyeyim sana. Öyle bir çağ, öyle bir dönemde çocukların hiçbir yerde hakları yok.
Doğru.
Yani ne evde saygı görüyorlar, da herhangi bir hakları var. Ne gidebiliyorlarsa, şanslılarsa o da okulda, orada da herhangi bir saygı bir şey görmüyorlar. Tabii çalıştıkları yerde de aynı şekilde. Ekrana da fotoğrafları veririm. O dönemin, yani sanayi devrimi başlarındaki çocukların durumu gerçekten çok kötü. Hep fabrikalarda hep çocuklar çalışıyor. Kadınlar, çocuklar, adamlar, yani o kadar işçi lazım ki. Sadece ölmeyecek kadar yemek veriliyor çocuklara.
Aynen.
Uyandıklarından geri tekrar yatana kadar çocuklar çalışıyorlar. Yani çocukluk diye bir şey yok yani. Direkt işçi olarak doğuyorlar.
Hı hı.
Gerçekten tarihi açıdan herhalde yaşanmış dönemlerin en kötüsü olabilir bu dönem. Bu dönemi de en iyi bilenlerden biri işte Charles Dickens. Çünkü bu adam kendi de 12 yaşındayken boya fabrikasında çalışıyordu ve annesi babası hapisteydi. Kimsesiz olarak bir fabrikada çocuk işçi olarak çalışıyordu zaten bu adam.
Hı hı.
24 yaşına geldiğinde işte bu Pickwick dediğimiz komedi hikaye yazma şansı veriliyor buna. Yani bu adamın o hikayeyi aldığı yerle getirdiği noktayı da biliyoruz. Bir önceki videomuzda konuştuk.
Evet.
Yani eline imkan geçer geçmez hemen bu sorunları topluma gösterebilmek adına bir şeylerle uğraşı. Oliver Twist'i de işte bu açıdan yazdığını düşünüyorum. Sen de zaten öyle söylemiştin.
Hı hı.
Yani sırtında o dönemin sorunlarını, o dönemin toplumsal yükünü taşıyor bu adam. Ve eline imkan geçer geçmez bunları anlatmayı deniyor. Bu kitapta o kitap yani. Bu kitapta da çünkü annesiz, babasız, kimsesiz, yetimhanede doğmuş, az buçuk yürümeye başlayınca da hemen bir işe verilip çalıştırmaya çalışılan bir çocuğun hikayesini okuyoruz biz burada.
Hı hı.
Oliver Twist'in.
Ve şunu da ekleyelim. Bu çocuk bir kap daha fazla yemek istediği için çok gaddar bir adamın yanına çalıştırılmaya yollanmış bir çocuk. Hani bu tamamen o dönemin çocuklarının yaşadığı ve kendi çocukluğunda gördüğü şeyler. O dönemde hani sen söylemiştin ya bu haklar falan hiçbiri yok. Tabii ki de yok ama o dönemde böyle yoksulluk hakları, işte yoksulluk yasası gibi bir şeyler çıkmaya başlıyor daha yeni yeni fakat tabii çok yetersiz. Yani sadece adı var. Büyük ihtimal kamuoyu baskısını biraz hafifletmek için Dickens işte bunlara görüyor yani bir işe yaramadığını. Bunları biraz toplumsal bilinci uyandırmak adına yapıyor aslında. Kendisi senin de dediğin gibi eline fırsat geçer geçmez bunu kesinlikle kullanıyor ve kullanmaya da devam etmiş ömrü boyunca. Çünkü şunu da görüyoruz hayatında. Bu adam hala yani çok yaşlı, belli bir mevkiye gelmiş, bir sürü kitabı var. İşte ne bileyim gayet ekonomik durum anlamında çok iyi. Fakat durmuyor. Adam okumalar yapmaya gidiyor sokaklarda. Açıyor kitabından bir şey okuyor. Yani ölümünden 5-10 sene öncesine kadar yani o tren kazası var. Yani o döneme kadar sürekli böyle bir gezinti halinde. Yani adamın bu farkındalığı sadece genç yaşta değil, sürekli ömrü boyunca hayatına etki etmiş durumda bu çocuklukta yaşadıkları. O açıdan bu da bunların aslında başlangıç kitabı. Yani bu ilk başkaldırının başlangıç kitabı.
Evet.
Tabii Pickwick biraz daha böyle hikayeler, serüvenler falan ama burada çok daha fazla farklı bir şekilde vuruyor yani duygusal anlamda. O açıdan Dickens'ı anlamak adına da bu kitap önemli. İçerisindeki zaten Fagin karakteri var. Kötü bir karakter olarak geçiyor kitapta. Bu çocuk işçiyken yani fabrikada çalıştığı orada ona yardım eden bir adamın ismi aslında Fagin. Fakat onun yani ona iyilik eden kişiyi bile o kadar böyle o çocukluk dönemi travması var ki kendisine iyilik edeni bile kötü olarak hatırlıyor büyük ihtimal. Kötü bir karaktere ismini veriyor. Bu ara demiştik yani bir süreç halinde yayınlanıyor.
Evet. İki yılda yayınlanmış.
Bunun 2 yılda yayınlanıyor ve hayatındaki değişiklikler, ülkedeki değişikliklerin hepsi kitaba yansıyor.
Evet.
Buradaki bazı karakterler kendi hayatında mesela baldızı ölmüştü. Bu baldızın o dönemde ölmüştü. Çok sevdiği. O dönemde ölünce bu kitabına verdiği karakterler var. Hani ekleme çıkarma yaptığı.
Hı hı.
Dönemi anlamak yani bu sanayi devrimi kısmının çocuklar üzerindeki etkisini anlamak adına alın size Twist. Yani vicdanınızla da baş başa kalırsınız. Sokakta gördüğünüz bir kişiye bakarken de artık bakışlarınız eskisi gibi olmaz. Yani okuyunca ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Yani ben hiç o kadar fakir olmadım tabii. Biraz yine fakirdik. <laughs> Yani zengin değildik ama hani yemek bulamayacak kadar bir fakirlik yaşamadım.
Hı hı.
Ama bu adam 200 yıl sonraki bana bile o duyguları verip o empatiyi kurdurtabiliyorsa eminim ki işte asıl yapmaya çalıştığı şey olan 19.
Evet.
yüzyılın orta ve üst kesim insanlarına bu işte bu alttaki insanları anlatıp onların duygularını hissettirebilmeyi eminim ki çok iyi başarmıştır. Çünkü yani bize bile hissettiriyor 200 yıl sonra yani.
Kesinlikle öyle. Bir şey sıkmıyor farkındaysan kitap okurken. Hani böyle ekstra bir şeyler, böyle kelime oyunları uzatayım da kafiyeler de yok.
Yok.
Kesinlikle adam sadece oturmuş ve yazmış yani. Başka bir açıklaması yok bunun. Gelmiş ve yazmış. Çok fazla bir şey arayacağını da düşünmüyorum zaten. Aylık yayınlanıyor bunlar. Ve çok zorlanmamıştır. Çünkü aynı anda iki tane kitabını çıkartan bir yazar. O açıdan zaten önemli bir yazar. Victoria döneminin de eleştiriler anlamında bu kitap değerli. Kesinlikle tavsiye bir kitaptır.
Yani 24 yaşında yazmış zaten. Aynı zamanda onun o usta hikaye anlatıcılığının da ilk örneklerinden biri.
Hı?
Onu görmek için de okunabilir. Daha detaylı incelemesini, daha içeriye bakarak içinden bütün hikayelere değindiğimiz incelemesini bir sonraki videomuzda yapacağız.
Tabii.
<laughs> Sen notları almışsın bile. Bir sonraki videomuzda yapacağız.
Aynen.
Dinleyenler de kitabı okuyup o videoya gelirse harika olur.
Ki zaten bu kitabın ayrıntılı değerlendirmesi gerçekten çok güzel olur. Konuşulacak çok şey var üstüne. Hani bir alıntı üzerinden bile çok fazla konu çıkıyor. O açıdan hani notlarım da hazır, senin de hazırdır. En kısa zamanda da ayrıntılı bir şekilde videomuzu çekeriz.
O zaman ağzına sağlık diyorum dostum.
Senin de ağzına sağlık.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere.